Herkese merhaba. Bu videomda makyaj masamı, makyaj malzemelerimi ve onları nasıl organize ettiğimi paylaşacağım. Öncelikle mobilyalardan başlıyorum. Makyaj masamı ve aynamı ben tasarladım. İstediğim ölçülerde çizdim. Daha sonra da Modaco'da bir mobilyacıya yaptırdım. Tam da istediğim gibi oldu. Yaklaşık 4 senedir kullanıyorum. Çok da memnunum. Yanlardaki aydınlatmaları Ikea'dan aldım. Kendim monte ettim. Bu gördüğünüz deri pufu da Step'ten aldım. Televizyon altındaki camekanlı dolaplar Ikea'dan. Aslında bunlar kitaplık olarak satılıyordu. Ancak hem kapaklı olmasını hem de iç raflarının görünmesini ben çok beğendim. Daha derli toplu duruyor ama aradığım her şeyi de rahatça bulabiliyorum. Bu yüzden tercih ettim. Parfümler, clutch çantalar, cüzdanlar, güneş gözlüklerimi burada saklıyorum. En altta Zoeva'nın seyahatlerde çok işime yarayan bir makyaj aynası var. Yanında da Sigma'nın fırça temizleme eldiveni duruyor. Üst tarafta gündelik olarak en çok kullandığım parfümler var. Tom Ford Black Orchid bu ara en çok sevdiğim parfüm. iPod'um var ve iPod bir hoparlöre bağlı. Aynalı takı kutularını Zara Home'dan almıştım. Hala satılıyor. Satın almak isterseniz bakabilirsiniz. Küçük kutunun ilk gözünde hafıza kartlarımı saklıyorum. Burada da çift taraflı bir bant var. Bu bant kırtasiyelerde satılan bir bant değil. Dekolte herhangi bir kıyafetin altından bantlayarak daha güvenli bir hale getirmenizi sağlıyor. Burada da takılarımın bir kısmı var. Gözlerde de saatlerim var. Yukarıda da televizyonum var. Makyaj yaparken <laughs> televizyon izliyorum. Video çekerken de fotoğraf makinemi HDMI kablosu ile televizyona bağlıyorum. Böylece kendimi geniş ekranda görmüş olabiliyorum. Görüntü net mi, ayarlarda bir problem var mı diye kontrol etme şansım oluyor.
Masa düzenine geldiğimizde ben bir sürü kutu, bir sürü raf vesaire bundan hoşlanmıyorum. Ürünleri aramamam gerekiyor. Kolay her şey elimin altında olsun istiyorum. Diğer türlü zaman kaybediyormuşum gibi geliyor. Bu yüzden çoğu ürünü açıkta saklamaya çalışıyorum. En sağda Boyner'den aldığım ışıklı aynam var. Uzun zamandır kullanıyorum. Çok memnunum. Herkese tavsiye ederim. Son dönemde severek kullandığım iki tane far paleti var. Bunlar Stilla'nın far paletleri. Bir tanesi tamamen mat renklerden oluşuyor. Diğeri de simli saten finishli farlardan oluşuyor. İkisinden de çok memnunum. O kadar memnunum ki diğer paletlere hiç elim gitmiyor. Diğer farlara hiç elim gitmiyor. Bunları kesinlikle tavsiye ediyorum. Burada Nars'ın transparan renkli bir sabitleme pudrası var. Burada Chanel'in bir bronzerı var. Kendinden fırçası olduğu için ve fırçasından da oldukça memnunum. Çantaya atmak için birebir. Burada Make Up Forever'ın bir kutusu var. İçinde pamuklar, süngerler, makyaj temizleme mendilleri var. Burada oldukça değerli olan fırçalarım var. Çoğu MAC, Nars, Japonesque. Japonesque Türkiye'de pek bilinmeyen bir marka olmasına rağmen müthiş kaliteli fırçalar üretiyor. Kısa saplı oldukları için de tatil ve seyahat için bence idealler. MAC'in neredeyse bütün fırçaları var. Fırçaya yapılan yatırıma kesinlikle acımıyorum. Çünkü diğer kozmetikler gibi değiller. Bozulmuyorlar. Doğru şekilde bakarsanız çok uzun seneler kullanabilirsiniz. Dilerseniz MAC fırçalarla ilgili ayrı bir videoda çekebilirim. İsterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Bu benim MAC'ten almış olduğum ilk fırça. 2004 yılında almışım. Hala kılları yerinde, hala dökülme yok. İlla gidin MAC'ten bütün seriyi alın demiyorum. Ancak kaliteli fırçalar işi sizin yerinize yapıyor, işinizi kolaylaştırıyor. Ben buna inanıyorum. Üst taraftan başlıyorum. MAC'in primer'ı, Face and Body fondöteni, Studio Fix fondöteni, Estee Lauder'in Double Wear fondöteni, Ben Nye'in setting powder'ları, Vichy'nin gene toz pudrası, Mehron'un toz pudrası, MAC'in concealer'ları, MAC'in pigmenti, Paint potları, Anastasia Beverly Hills'in kaş pomatları, Şimdi ilk göze geçiyorum. Burada MAC'in pudraları, Medium Dark ve Medium Deep, MAC'in bronz pudrası, mat bronz pudrası, Soft and Gentle'ı, bu da diğer aydınlatıcısı. Burada fondöteni var. Bu gözde uygun fiyatlı allıklar var. NYX'in allıkları, Jordana'nın allıkları. Bunlar gayet kaliteli, yoğun pigmentasyonu olan allıklar. Burada The Balm'ın aydınlatıcıları, MAC'in Hush'ı, Milani'nin bronze powder'ları. Şöyle göstereyim. Burada tekli farlarım Maybelline, NYX, Stila, Makeup Forever, Balm'ın toz pigmentleri, Makeup Forever'ın pigmentleri, L'Oreal'in Infallible serisi, Makeup Forever'ın çok güzel kahverengi bir farı, NYX'in bütün dudak kalemleri var. Çok uygun fiyatlı, çok kaliteli. Buradaki bölümde de paletlerim var. Bu MAC paletim. İçindeki ayracı çıkardım ben. Böylelikle daha çok far sığabiliyor. İsterseniz bununla da ilgili ayrı video hazırlayabilirim. Buradakilerin hepsi MAC'in farları. Çok severek kullandığım natürel renkler. Diğer bir palette Make Up Forever'ın. Şöyle açıyorum. La Femme denilen bir kozmetik markası var. Oldukça pigmentli ve çok uygun fiyata allıklar satıyor. Bu pan allıklar yanlış hatırlamıyorsam 2 ya da 3 dolardı. 24 rengi var bende. Bundan da oldukça memnunum. Burada da çeşitli markaların farları var. Makeup Geek, Morphe, Elf, Balm, hepsinin farlarını renk skalasına göre yerleştirdim. Oldukça pratik. Ben bu Make Up Forever'ın bu paletlerini çok beğeniyorum. Burada da Anastasia Beverly Hills'in kontür kitleri var. Bu ürün gerçekten makyaj yapmamda, daha doğrusu kontür tekniğimin gelişmesini sağladı. Şöyle açıp göstereyim.
Bu standart olan kontür kiti, renkleri standart olarak geliyor. Ancak kendi cilt renklerinize göre bu şekilde yeni bir palet oluşturabiliyorsunuz. Türkiye'ye gönderimi var. Ben internet üzerinden satın aldım ve elime ulaştı. Fırçaların hepsini teker teker gösterip sizi sıkmayacağım. Onunla ilgili ayrı bir videoda hazırlamayı düşünüyorum. Sigma'nın birçok fırçası var. Real Techniques'in fırçaları var. Bunların çoğu Sigma. Gene Sigma. Bu arkada Balm, Elf, Coastal Scents hepsi karışık. Japonesque dediğim firmanın fırçaları. Bir de geçen sene Zoeva diye bir firma keşfettim. Müthiş güzel fırçaları var. Hele şu fırça kontür için mükemmel bir fırça. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Onların da Türkiye'ye gönderimi var. Burada Elf'in fırçaları var. Burada da Sigma'nın kabuki fırçaları var. Ve yüz fırçaları var. Eco Tools'un geniş bir fırçası var. Bunu özellikle dekolte bölgesine parlak bir şeyler sürerken çok güzel oluyor. Burada rimeller var. Miss Manga'yı çok seviyorum. Hem waterproof'u hem normali var. Clinique Bottom Lash var. Make Up Forever'ın rimeli var. Oranın Pro Artist çantası var. Burada kirpik kıvırıcım var. Burada rujlarım var. Bir sürü markanın. L'Oreal, NYX. Burada çok sevdiğim Ben Nye'ın Lip Gloss Will'i var. Nars'ın, NYX'in rujları var. Bütün concealer'ları burada saklıyorum. MAC'in Pro Longwear'ı, Maybelline'in, Make Up Forever'ın, LA Girl'ün, bu da LA Girl'ün. Burada bronzerlarım var. NYX'in bütün bronzerları. Burada Guerlain'in terakotası. Burada da Bu Benefit'in çok sevimli bir puff'ı, vücut pudrası. Eski Hollywood filmlerinde kadınların makyaj yaptığı masalarında şöyle bir puf olurdu. Bunu cildinize dokundurunca acayip güzel sim bırakıyor. Burada bütün primerlarım var. Make Up Forever, Magic Lumi, Urban Decay, Paula's Choice. Bunların hepsi primer. Burada NYX'in top allığı. Burada NYX'in diğer yeni çıkan allıkları. Burada Elf'in bir mousse allığı. Burada Rimmel'in Stay Matte'ı, Ben Nye'ın, burada da Topshop'un İngiltere'den almıştım bir bronzer'ı. Diğer tarafta da MAC'ten rujlarım. En çok kullandığım MAC rujlarım. Burada NYX'in rujları. Aşağıdan gidelim. Burada Sleek'in allıkları. Şöyle göstereyim. Burada Nars'ın allıkları. Bu krem allığı. Burada Balm'ın allıkları, bronzer'ı. Burada Sleek'in kontür kiti. Üçlü allıkları. Sleek de allık konusunda çok meşhur ve çok iyi bir markadır. Burada gene Stila'nın, bunu da yeni aldım daha, hiç kullanmadım. Hem krem allık hem ruj olarak kullanılabilecek bir makyaj paleti. Burada Milani'nin allıkları. Burada MAC'in Harmony'si. Burada da NYX'in krem allıkları.
Burada MAC'in eski bir allığı. Burada Chanel'in çok severek kullandığım bir allığı. Burada MAC'in press pigmentleri. İç tarafa geldiğimizde de burada gene iki tane MAC palet var. Şöyle ekstrem renklerden far paleti var. Makeup Revolution. Burada Balm'ın allık paleti ve Balm'ın mat paleti. Burada makyaj sabitleme spreylerim var. Bu da makyaj sabitleme spreyi. Burada küçük şişe bir Bioderma var. Burada MAC'in fırça temizleme suyu ve Fix Plus'ın büyük boyu var. EX1 fondöteni, L'Oreal Magic Lumi, L'Oreal'in True Match'i, Caroline'ın Paint Stick'leri, Vichy'nin Derma Blend'i, The Balm, L'Oreal, Garnier'in BB kremi, Jordana'nın ikisi bir arada hem fondöten hem concealer olan fondötenleri. Burada da Rimmel'in Wake Me Up fondöteni var. Şimdi gözlere geçiyorum. Burada Make Up Forever'ın toz pudraları var. MAC'in Prep and Prime gene toz pudrası var. Ben Nye'ın başka bir rengi, bu da toz pudra. Burada Bobbi Brown, NYX'in başka bir concealer'ı, Anastasia Beverly Hills'in bir concealer'ı var. Burada Growtopia'nın bir corrector paleti var. Burada gene Growtopia'nın paleti var. Beauty Blender ve Real Techniques'in şeyi var.
Isıyla kirpikleri kıvıran bir alet. Yapıştırıcıları, kirpik kıvırıcı. Bunlar takma kirpik, göze daha rahat oturtmak için. Yapıştırıcıları, kirpik kıvırıcı. Bunlar takma kirpik, göze daha rahat oturtmak için. Burada da tamamen eyelinerlar var. Daha açık renk olanları buraya koydum. NYX'in jumboları. Burada gene bütün NYX'in jumboları var. Eyelinerlar var. Make Up Forever'ın kahverengi eyeliner'ı var. L'Oreal'in siyah eyeliner'ı var. Burada da sadece kaş ürünlerim var. Bu da Anastasia Beverly Hills'in ikili kaş pudrası. Burada MAC'in brow setleri. Bu da Make Up Forever'ın Aqua Brow'u. Burada Ikos diye bir Mısır toprağından, Mısır kumundan yapıldığı söylenen bir pudra var. Ben bunu Mısır'a gittiğimde almıştım. Burada da Milani'nin başka bir bronzer'ı var. Elf'in gene far sabitlemek için, sim sabitlemek için bir ürünü var. İkinci göze geçiyoruz. Burada daha çok paletler var ve takma kirpikler var. MAC'in bu far paleti boş duruyor bende. Bon Voyage Balm'ın Bon Voyage'ı var. Bir de ben böyle bir şey yaptım. Bu aslında MAC'in paleti değil. Bunun içindeki bütün ürünler Balm'ın farları. Ben bütün bu 4 paletteki farları bunun içine depot ettim. Nasıl yaptığımla ilgili bir video hazırlamamı isterseniz onu da hazırlayabilirim. Böyle oldukça pratik oldu. Hepsini bir anda görebiliyorum. Burada bronz pudranın yedeği, burada da iki tane highlighter var. Bu da Balm'ın yedeği. Elf'in High Definition sarı pudrası. Burada bir tane daha Make Up Forever paleti var. Bunun içinde de az kullandığım NYX'in farları, Down Boy Balm'ın allıkları, Elf'in allığı, Lorac Pro var. Burada Naked 2 palet var. Burada gene Makeup Revolution'un bir paleti var.
Burada da NYX'in, Makeup Revolution'ın, MUA ve Sleek'in paletleri var. Burada da bir sürü Wet n Wild'ın paletleri var. NYX'in paleti var. NYX'in bütün küçük pigmentleri var. Burada da başka markaların pigmentleri var. Bir sürü Red Cherry takma kirpik var. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere.